Bu da Kent.
Kent. Kent küstü galiba herkese, bakar mısın, yüzünü çevirmiş. Oo, çok sinirli bu Kent ya. Kent, neden sinirlendin arkadaşlarına?
Çünkü başka birisiyle evlenmişler.
Kent, sen aşık mıydın yoksa portakal kıza?
Evet.
Kent, ama neden bunu evlenmeden önce söylemedin?
Çünkü...
Utandın mı?
Evet, çok utandım.
Kent, oysa ki portakal kız da seni çok seviyordu.
Ben de onu seviyordum ama benden ayrıldı artık.
Kent, olsun, üzülme. Belki daha sonra başka bir kızla tanışırsın. Gel seninle gezelim, moralini düzeltelim. Hadi bakalım.
Şimdi Galata'da bir meyhanede, aklım o zatı şahanede. Dostlar gönlümü eyler boşa, artık kalmadı bir bahane.
Artık biraz hava alıp gezip dolaşmalıyım. Zaten portakal kızı da unuttum. Ay pardon hanımefendi, özür dilerim. Bayağı dalgındım, sizi görmedim.
Bir şey olmaz.
Kendimi size affettirmek istiyorum. İsminizi bağışlar mısınız?
Benim adım Kırmızı Kız.
Kırmızı Kız, isminiz gibi gözleriniz de çok güzel. Size kendimi affettirmek için yemeğe çıkalım mı?
Çıkabiliriz.
Hadi o zaman Kırmızı Kız.
Aşık oldum ben sana, gözlerine baka baka.